Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdelillah, salaten ve selamen ala Resulillahi ve bihi nesta'in. Değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Hak Teala Rum suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevte ve huve ala külli şeyin kadir. O Allahu Teala yeryüzünü ölümünden sonra nasıl diriltiyor? Şüphe yok ki o ölüleri de elbette diriltecektir. O Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu her şeye hakkıyla kadirdir. Değerli mümin kardeşlerim, Said Nursi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu şöyle buyuruyor, şöyle söylüyor. E, toplum hayatının yarısını teşkil eden çocuklar ancak cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere karşı dayanabilirler. Gayet zayıf ve nazik vücutlarında bir kuvve-i maneviye bulabilirler. Ve çocuk eğer ki ahiret inancı ona verildiği zaman der ki, benim küçük kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu, cennette gezer, bizden daha güzel yaşar şeklinde söyler ve o acısını giderir, rahatla hayatını devam ettirir. Bir tane e, profesör e, ama Allah'a ve ahirete inanmayan bir profesörün eşi vefat ediyor. Torunu dedesine soruyor. Dedeciğim, e, babaannem nereye gitti? O profesör, Allah'a ve ahirete inanmayan profesör maalesef diyor ki, torunum, senin babaannen öldü ve biz onu çöpe attık şeklinde cevap veriyor. Yani e, inansızlık insanı ne kadar zavallı duruma düşürüyor ve o torununun da yüreğini, o nazik yüreğini, yüreğini ne kadar kanatıyor, ağlatıyor. Rabbim e, kafirlere de hidayet nasip eylesin değerli kardeşlerim.
Öbür taraftan toplum hayatında e, ihtiyarlar var. O ihtiyarlara da e, İslamiyet diyor ki, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden çok yüksek ve daimi bir uhrevi saadet ve taze, baki bir gençlik seni bekliyor. Onları kazanmaya çalış diye müjde verir ahiret inancı ve o yaşlıların ağlamasını gülmeye çevirir. Nitekim hadis-i şerifte Efendimiz haber veriyor ki e, erkekler cennette otuz üç yaş olarak yaratılacak ve ebedi olarak otuz üç yaşında kalacaklar. Kadınlar ise on sekiz yaş olarak yaratılacaklar. Efendim böyle genç, dinç olacaklar. Cennet nimetlerinden istifade edecekler. Öbür taraftan e, zalime der ki, şiddetli azap var, tokat yiyeceksin, aklını başına al diye söyler. Adalete başını eğdirir ahiret inancı. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. Şehitler peygamberlerle, dürüst tüccarlarla birlikte haşrolacak. Ve e, Cenab-ı Hak Teala Ali İmran suresinin yüz altmış dokuzuncu ayeti kerimesinde şöyle buyurdu. E, siz Allah için Allah için canını veren şehitlere ölüler demeyin. Doğrusu onlar Rableri katında diridirler. Cennet meyvelerinden rızıklanırlar şeklinde Cenab-ı Hak buyurdu. Değerli kardeşlerim, öbür taraftan toplum hayatında gençler var. Bu gençlere de efendim ahiret inancı şöyle söylüyor. Cehennem var, sarhoşluğu bırak, aklını başına al diye söyler ve o gençlerin aklını başlarına getirir. Yoksa eğer bu ahiret inancı olmamış olsaydı o sarhoş delikanlılar hevesatları peşinde biçare zayıflara, acizlere dünyayı cehenneme çevireceklerdi.
ve yüksek insaniyeti gayet süfli bir hayvaniyete döndüreceklerdi. Yani e, sefahata dalacaklardı. Efendim nikahı bırakıp e, gayrimeşru hayat yaşayacaklardı. Yani haşa huzur hayvanlar gibi, hayvanlardan daha aşağı duruma düşeceklerdi. Fakat elhamdülillah İslam inancı, ahiret inancı o gençleri de çok ulvi, çok yüksek seviyede e, imanlı, ihlaslı bir şekilde, Rablerine inkiyat etmiş bir şekilde dindar gençler olarak yaşamalarına vesile oldu. E, Rabbimize sonsuz şükürler olsun, hamdü sena olsun. Değerli kardeşlerim, toplum hayatında bir de çok önemli bir efendim müessese var ki o da aile hayatı. İşte aile e, hayatının da böyle çok huzurlu ve mutlu olmasına e, ahiret inancı çok büyük etkide bulunuyor, faydası oluyor. Yani e, yoksa e, efendim eşler birbirlerinin e, kabiliyetleri ve yeteneklerinden dolayı birbirlerine saygı duysalar, yani e, İslam büyükleri diyorlar ki e, bu birlikteliği efendim e, ölünceye kadar devam ettiremezlerdi. Ayrılık gelirdi. E, halbuki ahiret inancı olunca o zaman o hanedeki bireyler birbirlerine mesela şöyle derler. Şu e, burada Said Nursi Hazretleri bir cümle, güzel bir cümle söylüyor. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum değerli kardeşlerim. Bu haremim e, ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta, daimi bir refika-i hayatımdır. Yani benim e, hayat arkadaşım olacak. Ahirette de benim ebedi hayat arkadaşım olacak. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuş ise de zararı yok. Çünkü ebedi bir güzelliği var. Gelecek ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyar karısına güzel bir huri gibi muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir şeklinde e, söylüyor Said Nursi Hazretleri. Değerli kardeşlerim, mesela e, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz veda haccında Kabe-i Muazzama'ya bir kilometre mesafede bulunan Hatice'tül Kübra annemizin kabri şerifinin yanı başına çadırını kurdu değerli kardeşlerim. Yani her gün böyle e, efendim Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmek için her gün böyle bir kilometre gidiyordu, bir kilometre geri geliyordu. Bu meşakkate katlanıyordu. Tek yani o sevgili eşi, dünyada en çok eşler arasında en çok sevdiği Hazreti Hatice'sine, efendim Hatice'tül Kübra'sına yakın olmak için, efendim ona olan vefasını göstermek için e, onun kabri şerifinin yanı başına çadırını kurdu sevgili Peygamberimiz, iki cihanın fahri efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. <clears throat> Bir hadis-i şerifinde Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Eşler birbirlerine olan haklarını helal ederlerse çok kâr ederler, çok kazançlı çıkarlar. Yok eğer birbirlerine haklarını helal etmezlerse, çünkü e, aralarında sonsuz hukukları var, hakları var. Uzun seneler birliktelikleri var. Eğer birbirlerinin haklarını helal etmezlerse, yarın ilahi mahkeme huzurunda uzun uzun davaları görülecek, çok meşakkat çekecekler şeklinde Efendimiz buyurdu. Değerli kardeşlerim, Avrupa'daki İslam ülkeleri e, İslami Kuruluş İslami Kuruluşları Başkanı diyor ki, <clears throat> Gazze İsrail Savaşı'ndan önce günde en fazla seksen kişi Müslüman oluyordu. Gazze Savaşı'ndan sonra sadece bir ülkede en az dört yüz kişi Müslüman oluyor elhamdülillah diyor. Ve Müslüman olanların, olanların çoğunluğu gençlerden, bilhassa kızlardan, genç kızlardan oluşuyor. Fransa gibi bir ülkede Gazze olaylarından olaylarından bu yana yirmi binden fazla genç erkek ve kız Müslüman oldu diyor. Sorduk, neden Müslüman oldunuz?
Dediler ki Gazze'de kendisine ibadet edilen Allahu Teala'nın yüceliğini gördük. Ve hamdi gördük, şükrü gördük, sabrı gördük. Orada öldürülen evle, öldürülen insanlar, evleri ve malları yıkılıp yok olan insanlar gördük. Ancak onlar buna rağmen acayip bir inanç içerisindeler. Çok itminan, yani çok huzurlu, mutlu bir şekilde gördük onları. Allah'a teslim olmuşlar. Kendilerinden, kendilerine olan güvenleri sonsuz. Ee, bu şekilde gördük. Bizi çok etkilediler şeklinde söylüyorlar. Ve onların hangi dini temsil ettiklerini sorduk. İslam dini diye cevap aldık. Ondan sonra biz de kelime-i şehadet getirdik, Müslüman olduk şeklinde söylüyorlar. Değerli kardeşlerim, e, Rabbim hepimizin imanını kamil eylesin ve şu dünya imtihanını kazanmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. İlahi mahkeme huzurunda hesabımızı kolayca vermeyi ve e, Sırat Köprüsü'nü yıldırımlar gibi geçmeyi ve cennet ve cemalullah'a nail olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun kardeşlerim.